Şeye bak yapsana Bora, birbirimize fırlatıyorduk. Fırlatmalı vardı ya, iki tane kayıkla gittiğimiz.
Bence burayı bitirelim, oraya geçelim.
Hayır hayır kanka.
Yine
Bir fırlatmalıyı görsünler sonra.
Buraya bitirelim, buraya bitirelim, öyle geçelim.
burada ben anlatayım önceden oynadığımız için. Burada iki kişi karşıda, iki kişi ön tarafta gördüğünüz gibi olacak. Tek amacımız patatesle et kızartacağız. Bayağı deep fry dediğimiz olay olacak. Bu kadar. Bu atmayı da kendiniz ayarlayın artık. Ben
Aynen kim?
O kırmızı.
Efe ile benim tutup.
Oy.
Efe bunlar bize fırlatacak kanka. Biz doğrayıp geri bunlara fırlatacağız.
Tamam.
al abi.
Gönder kanka.
Ananı sik.
Tamam.
Bu kadar.
Şimdi,
Nereye gidiyor?
Şöyle stok yapayım ben.
Birinin elinde patates piç oldu kanka.
tamam. Et lazım ama F. Onu sen ayrı bir tabağa koysana.
Ananı sik.
Kanka.
<laughs> Et suya gitti ama.
Lan al.
Patates yolla lan adamlara. Bir tane patates kızartsana.
Aga yolla, Sovyetlerdeyiz sanki ama patates at.
Alsana ananı sik.
Abo. Mirza patates gönder.
Patates göndereyim kanka.
Orada kızarmış varsa şey yap kanka.
Hadi et gönderin, patates gönderin. Hadi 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 abicim, hadi abicim.
Orada kızarmış varsa gönder.
Müşteri beklemez hadi.
Sipariş var kanka.
Amına koduklar.
Lan amına. <laughs>
<laughs> Çanakkale Savaşı amına koyayım.
<laughs> Bakın dur. Dur. Dur lan sikeceğim.
Ya hadi amına koyayım, elim sikimde sizi bekliyorum.
Lan patatesi niye oraya atıyorsun? Ya orospu ben senin etini çalıyor mu?
Ananı sik.
Ya.
Bir tabağa koy abi.
Amına.
Şuradan bir tane.
Biri kafama attı.
Ne yaptın amına koyayım, Bedo nereye attın?
Şunu ver direkt.
<laughs> Kanka biri kafama vurdu ya.
Ben verdim. Yine aynı.
<laughs>
Bir tane.
Atıyorum size. Dur.
Şunu alın lan.
Oo. Velle ya git kendi tarafına git amına koyacağım ya.
Doğrayın Yine aynı.
Ya bırak etimi amına koydum ya.
Ama sen niye benim patatesimi alıyorsun göt veren?
Havada kaptım Muslera misali.
<laughs> Ya siktir git ya.
Abi patates lazım.
Ya sadece tutup kesme yerinde bile kavga çıkıyor ya.
Orada patates at patates.
<laughs>
Ya bana.
Oğlum çöpe attın salak.
Ya bana.
Kafanı sikeyim, at şunu artık ya.
Bir de profesyonel oyuncu olacak ya.
Hı. O yağı alır başından aşağı dökerim.
Amına <laughs> ya
Ah.
Bedo sen şey yap, ben atayım.
oğlum.
Al şunu.
Bizi atıyorlar kanka, fırlatamıyoruz ki geri.
<laughs> Al amına koydum.
Oha, bir nereden attıysa ızgaraya girdi lan.
Ben attım kanka onu.
Ananın
Abi
Lan şunu siparişi versene oğlum. Tabağa koyacağım. Elim yandı amına koy.
adama bak, duygusal.
Ananı sikeyim.
RP Gaming.
Lan bir tane de patates at. Patates at.
Gitti.
Tut.
O gitti.
Pişirin şunları amına koyayım.
Patates at.
Tabak alın beyler, tabak gönderin hadi. Oo, uyumayın. Lan da ha.
Al ona.
Adam son anda şeyli.
Tekli. Bundan sonra tekli beyler. Bundan sonra tekli. Ne yapıyorsun kanka?
Bir de orada patates koy tabağa.
Hayır kanka, tekli iki tane patates var. Sen neden eti pişiriyorsun?
Patates koy at. Patates koy kanka.
Ne yapacaksın şimdi?
<laughs>
Adam <laughs> iki tane patates siparişi ver, onları orada bekledi ama.
Beyler böyle olmaz, böyle olmaz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar buradaki olay iki kişi sol tarafta, iki kişi sağ tarafta, alttaki plaka, yani plaka diyorum direkt, plaka sağ, soldaki iki kişi dilimleyip karşı tarafa veriyor. Sağdaki iki kişi de pişirip tabaklayıp şu dediğimiz hareket edilen plakaya koyuyor.
İnşallah sola giderim ya.
Tamam, onu oynayınca bir tur anlarlar kanka.
Aynen.
Efe burada keseceksin kanka.
Abi iki makarna.
Ben makarnalarınızı gönderiyorum.
İki makarna istiyorum.
Al.
Tamam.
Mantar kes Efe. Mantarı da eksik etme.
Tamam.
İki çok güzel abi. Bir tane daha et alabilir miyim?
Oğlum.
Benim yanımdaki adamı da alır mısınız?
Amına koyayım. <laughs>
Onu koyma.
<laughs>
Oğlum mantarlık iş yok şu an.
Kil amına.
Dur dur al al.
Mantarlık iş yok.
Al şunu amına koyayım
At onu.
Çıkartamıyorum, çıkartamıyorum.
şuradan ya.
At çöpe.
Tut.
Yandı yandı anan.
Efe düz at amına.
<laughs> Ananı sikeyim.
Al lan şunu.
Ben böyle dayanamam.
Map'i bir çözsünler amına.
Öğrenirler. Kimse mal değil burada.
Tamam.
Herkes yapabilecek. Tamam bunu al abi.
Masa 27'nin siparişlerini hazırladınız mı?
Oğlum masa 25'in siparişlerini hazırladınız mı? Gel bunları al, bunları götür. Bunları götür hemen.
Ha, mantar da bassaydım bir tur.
Basacağım şimdi. Dur.
Ha, eksik etme mantarını.
2-2 gidiyoruz.
2 2 2 yapıyorum.
2-2 gidiyoruz. Amcık mantarım nerede?
<laughs> Ya kanka.
Al. <laughs>
Al ananın amında mantar.
Koyayım.
Amına sikerim ocağını da işini
Lan.
Ya ne yapıyorsun?
de.
Al. Orospu çocuğu.
Ya, yanıyor amına.
Al. Ananı.
Yanıyor.
Al.
Yanıyor. <laughs>
Oğlum!
Bakın şuna bakın. Sizin gibi aşçının anasını götünden sik.
Efe.
Tamam bu sefer.
Ha.
Efe önce bir et bir mantar kanka. İkisi de hazır olsun versinler çünkü.
Efe'nin anlamadığı şey sırayla gitmek.
Evet kanka.
Tamam ben makarnaları alayım kanka.
Tamam tamam.
Mirza siparişleri aşağıdan göndereceksin, tabakları aşağıdan alacaksın kanka şuradan. Haberin olsun. Biraz önce buraya geldi. Ha, bir de et gönder tamam Efe. İşimiz kalmıyor. Mantar da hazır edelim orada.
Ben siparişleri size mi göndereyim, aşağı mı atıyorum?
Ha, burada hazır etsen aşağı atacaksın.
Aşağı aşağı koyacaksın, koyacaksın, atmıyorsun, koyuyorsun.
Aşağı bak geliyor. Efe yığma oraya kanka.
Ha yok, ben iki tane mantar iki tane de et daha atayım, bu amcıklara yedek olsun.
Tamam.
Yok lan atma, yığıntı olmasın burada.
Şuraya kanka. Burada bizim buraya yığıntı yapalım.
Ha o zaman tamam.
At abi makarnanın bir tanesini daha. Hop.
Şuraya da bir tane daha hazır edeyim.
Yanmasın diye şuraya koy direkt.
Efe alttan siparişler geliyor bak şimdi kanka.
Eyvallah.
Ananı sikeyim et yuvarlanıyor.
Ananı sikeyim, <laughs> et gitti. Gitti 50 lira gitti amına koyayım.
Alsana.
Tamam makarna gönderelim bir daha size.
Alın size et, götünüze
Al
Tamam yığma
sokarsınız.
abi.
tamam yeter yeter yeter.
Oğlum koysana şunu.
Bak Efe bak alttan bulaşık geldi şimdi onları yıkıyorum kanka gördün mü?
Tamam. Vallahi benim sikimde değil. Ben et yapıyorum, makarna yapıyorum.
Efe şimdi ben bulaşıkları koyacağım kanka.
Bir tane daha et mantar.
Tamam.
Ben şimdi tabakları koyacağım kanka.
Öyle dur ama değil mi?
Sen de yemekleri siparişe ver, olur mu?
Tamam.
Bak bu eti otomatiğe alan bir amca.
Tabakları koyuyorum, yemekleri. Yemekleri al Efe. Efe yemek amına.
Alacağım amına koyayım dur ya.
Lan versene siparişi. Kanka sanki orada çok mantar aciliyeti var gibi. Mirza,
Vallahi burada la, yemekleri götür, tabağa getirme, yemekleri götür.
Mirza oraya koyma.
Yemek yok ki.
Tencereyi oraya niye koyuyorsun amına koyayım?
Mirza. <laughs> Mirza tencereye koyma.
Kanka yanmasın diye.
Yanmaz oğlum. Fırından başka bir yere koysan da olur. Bize gönderme. <laughs> Amına koyayım.
Gelme gelme git.
Ya oğlum adama diyorum ki yemekleri
Tencereyi ben...
Ananı sikeyim aşağı düşeceğim.
götür, tabağa götürme diyorum amına, yetiştiremez oradan. O tencereyle bir Allah rızası için yıkayın.
Oğlum tencereyi sen koydun amına, ben koymadım.
Buyurun beyler.
Ona bir su vurun gelin.
Amına koyayım bu sala su vurun diyor.
Çekil amına koyayım.
Düşeceğiz aşağıya.
Ananı.
Ya abi adam elinde yemekle düştü.
Efe gönderme. Efe gönderme.
Amına.
Alanızın amına sok.
Amına kodum. Adamlar boğulacak orada.
Direkt götür makarnayı aşağıya.
Şeyden
Bu ne lan?
Tamam.
yukarıda. Yıka kanka yukarıdan.
Bu ne kanka?
Tamam, mantarı da götür, o tabağa koy.
Ha tabak bu.
Ha yıka kanka. Sol tıka bas.
Şu tencereyi de alayım.
Ananın amını sikeyim.
Bırak onu. Bırak onu. Amına at. Ha.
Beyler burada bir makarna şeyimiz var. Ama bir daha mantarla et yollayanın anasını sikeyim mi?
Efe şunu da koy, ben makarna gönderiyorum.
<laughs> Hemen abi bir saniye.
Kanka yapma <laughs> yapma yapma.
Ya oğlum çok var, atma Efe. Ya trolleme amına.
Doldurma doldurma. Tabak gönderiyorsunuz. Okey.
Kanka et de şey de koyun bak geliyor.
Ah dur lan. Şurada kalsın.
Eti de koyun oğlum şuradaki makarnaya bak. Orada duruyor et.
Hadi 30 saniyemiz kaldı. Hadi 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 kardeşim hadi. Eşref amca gibi çalışmayın hadi amına koyayım.
<laughs>
400 puan yapmamız lazım. Beyler bakın bunu iki kişi biz hallettik.
Harbi ya, iki kişi amına koyduk buranın biz ya.
Bedo ananı sikeyim.
Koy oraya koy siparişi. Nasıl el değiştirdik biz yemekleri?
Harbi amına koyayım.
Bana bir tane makarna getirsene.
Ha?
Masa 27'nin siparişleri hazır mı?
Bir tane makarna, bir tane makarna.
Abi amına.
Bora bir tane makarna.
<laughs>
Pişmiş makarna, makarna. Abi bitti abi.
O da. Beyler 5 puan eksik sıçtık.
5 puan değil kanka.
Ananı sikeyim hangi 5? Aa biz şimdi 4 kişiyiz diye puan da arttı değil mi?
Hayır.
Yok lan. Biz zaten böyle puan yaptık Bora. Siz aşağıda çok oyalandınız.
Neyse beyler.
Olur. Pişirme olur.
Sen bana un bırak kanka. Dur bir dakika.
<laughs> Atma lan kafama pezevenk. Cennetten üzüm atıyor sanki kafama.
<laughs>
Burada şey.
Kanka lazım olur.
Karides, karides.
Aa aşağı düştüm.
Oğlum karidesi anasının amına atarsan alamam ki. Aa, o direkt <laughs> attın amına koyayım çalıştı.
Bak şu köşeye biriktiririm kanka ben.
Tamam.